We're so glad to see so many of you lovely people here tonight, and we would especially like to welcome all the representatives of Illinois' law enforcement community who have chosen to join us here in the Palace Hotel Ballroom at this time. We do sincerely hope you all enjoy the show, and please remember, people, that no matter who you are and what you do to live, thrive, and survive, there are still some things that make us all the same. You, me.
Bugün yine yakışıklılığım üstünde ha. Ben Ayşin. Benimle tanışmak ve şehvetli dakikalar yaşamak istersen 10 Nisan günü saat 6'da beni ara. <laughs> Bugün ayın kaçı ki? <laughs> Tabii ya, bugün ayın 10'u. <laughs> Selman bunu duyunca var ya nasıl şaşıracak kim bilir. <laughs> Hemen gidip Selman'a haber vereyim. <laughs> Ulan az daha unutuyordum ha. Lan ne salağım ya. Numarayı almayı unutmuşum ya. Allah Allah. Hadi bakayım. Ben Ayşin, benimle tanışmak ve şehvetli dakikalar yaşamak istersen beni ara 0 0 0 530 30 30 kaç? 35 599 99. <laughs> Selman yaşadık oğlum, yaşadık. <laughs>
Ne oldu lan Dingi?
Dinle baba bak şimdi. Tuvalete girmişim tamam mı abi? Çişimi yapıyorum. Oo, rahatlıyorum abi tamam mı? Bir de baktım duvarın yanında bir yazı. Adı neydi lan kızın? Bir dakika bir dakika. Lan nereye koydum lan? Allah yoksa kayıp ettim mi? Bir dakika bir dakika. Heh, burada tamam. <laughs> Adı neydi lan bir dakika. Ayşin. Al da bak ne yazmış oku.
Ben Ayşin. Benimle tanışmak ve şehvetli dakikalar yaşamak istersen 10 Nisan günü saat 6'da beni ara. 0535 599 99.
Ne diyorsun? Şehvetli dakikalar yaşayalım mı?
Wow. Oğlum Murat, sen benim en iyi dostumsun.
Selman oğlum saat kaç?
<laughs> Baba seninki de soru ha. Sanki saatimin olmadığını bilmiyorsun.
Bilmiyorum abi, nereden bileyim?
Ya dün sormuştun ya. Hani ben de sana saatim yok demiştim.
Ama bak dün sormuşum. Belki bugün kendine yeni bir saat aldın.
Ya bırak Allah aşkına ya. Param var oğlum saat alacak. Ya var da yani son paramla saat mi alayım şimdi?
Ne demek saat mi alayım şimdi? Yani sen şimdi zaman önemsiz mi diyorsun? Var ya oğlum, zaman zaten hep sizin yüzünüzden başa geçiyor ya.
Zaman benim yüzümden. Zaman benim yüzümden başa geçiyormuşmuş. Oğlum bana ne lan zamandan saatten? Sanki çok da umurumdaydı.
Biliyor musun? Eğer bir saat olsaydım şimdi senin çeneni dağıtmıştım ha.
Ya demek öyle. Yani bir saat yüzünden 10 yıllık arkadaşını satıyorsun. Gerçekleri öğrenmek güzel. Hey millet beni dinleyin. Burada bir saat arkadaşını satan var ya. Oğlum bak bundan sonra aramızdaki her şey bitti tamam mı? Benle muhatap olma. Ömer yapma.
Yani sonunda bunu da duyacaktık ha. Biliyor musun? Çok komiksin.
Ha, sen benden daha komiksin. Ulan madem bu kadar çok seviyorsun saati kendine niye almıyorsun dingil?
Abi belki benim param yok ama olsaydı alırdım herhalde.
Herhalde diyorsun bak almayabilirdin de.
Abi herhalde demem almayacağım anlamına gelmez ki.
Alacağın anlamına da gelmez ama.
Ha. Ulan alacağımı sana ispat edebilirim.
Et ulan et. Nasıl edeceksin?
Bana bir 5 milyon ver baba. Ver hadi 5 milyon ver.
5 milyon mu? Ne yapacaksın ki 5 milyon?
Saat alacağım. Böylece sen de param olduğu zaman nasıl saat alacağımı göreceksin.
We're so glad to see so many of you lovely people here tonight, and we would especially like to welcome all the representatives of Illinois' law enforcement who have chosen to join us here in the Palace Hotel Ballroom at this time. We do sincerely hope you all enjoy the show, and please remember, people, that no matter who you are and what you do to live, thrive, and survive, there are still some things that make us all the same. You, me, them, everybody.
Everybody.
Everybody needs somebody. Everybody needs somebody to love. Someone to love.
Someone to love.
Sweetheart to miss.
Sweetheart to miss.
Sugar to kiss.
Sugar to kiss.
I need you, you, you. I need you, you, you. I need you, you, you. In the morning, when my soul's on fire. Sometimes I feel a little sad inside. When my baby mistreats me, I never, never, never find a place to hide. I do. Sometimes I feel a little sad inside. When my baby mistreats me, I never, never, never find a place to hide. I need you, you, you. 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 I need you.
You know, people, when you do find somebody, hold that woman, hold that man, love him, please him, squeeze her, please her, hold, squeeze and please her.
Ya tamam da benim para senin para olunca bende para olmayacak. Yani şöyle bak şimdi. 5 milyonum var. Sana veriyorum. Ya bendeki para sıfır, sende 5 milyon. Olacak iş mi şimdi?
<laughs> 5 milyonum değil, 7 milyonum olacak.
Oğlum ben sana 7 milyon değil 5 milyon veriyorum.
E tamam işte 2 milyon da bende var.
Ha tamam o zaman. Bak senin 7 milyon olacak.
Evet.
E benim param ne olacak?
Ya oğlum bak şimdi sen olayı anlamadın. Şimdi sen bana 5 milyon vereceksin ya. İşte o 5 milyon benim... Lan oğlum bırak şimdi parayı, saati. Oğlum Ayşin'i arayacaktık lan. Saat kaç ki? Bir dakika. Pardon baba, saat kaç?
Bana mı sordu şekerim? Saat tam 6.
Sağ ol. Duydun mu oğlum, saat 6. Hadi koş.
Koş!
Oğlum biraz daha geç kalırsak Ayşin'i bizden önce kapacaklar. Hadi koş.
Koş! Koş baba!
Geberdim oğlum, yavaş ol lan biraz. Kim konuşacak?
E tabii ki sen.
Kağıt sendeydi, ver kağıdı bana. Hadi çabuk ol. Bekle burada.
0 535 599 99 97. Heh, çalıyor. Alo Ayşin. Abdurrezzak mı?
Uh-huh, yeah. Uh-huh, yeah. Uh-huh, yeah. Uh-huh, yeah. Uh-huh, yeah. Uh-huh, yeah. Yeah. Hear my cries, hear my call, lend me your ears, see my fall, see my error, know my faults, time halts, see my loss, know I'm lacking, backtracking, where I met you, pistol packing, itchy finger, trigger happy, try to trap me, ban rap, wiretap me, backstab me, break the faith, fall from grace, tell me lies, time flies, close your eyes, come with me. Come with me. Yeah. Come with me. Uh-huh. Yeah. You said to trust you, you never hurt me. Now I'm disgusted, since then adjusted. Certainly you fooled me, ridiculed me, left me hanging. Now shit's boomeranging right back at you. Think long range, narrow-minded, left me blinded. I co-signed it, shit backfired, but I'm bouncing back. I grinded, now many would bear the pressure. You comprehend me, you want to end me, you offend me. It's drama, feel the trauma. Come with me. Yeah.